Serdar Ortaç'tan hayranlarını üzen bir açıklama geldi. Kendisine 10 yıl ömür biçen ünlü şarkıcı vasiyetini de ilk kez açıkladı. Bakın mirasını kime bıraktığını söyledi.
Serdar Ortaç ilk kez içini bu kadar açtı.
Tekrardan sizi biriyle görür müyüz?
Sanmıyorum.
Aşka neden küstü? Evliliğindeki en büyük pişmanlığı ne oldu? Borçlarını ödeyebildi mi?
Bir de benim aylık giderim zaten milyonlar.
Neden kendisine ömür biçti?
Normal ecelle 10 sene.
Vasiyetini açıklayan ünlü şarkıcı mirasını kime bıraktı?
Hani bir ev var zaten. Çoluk çocuk yok.
İstanbul gecelerinde yakın arkadaşı Mehmet Ali Erbil'le birlikteydi Serdar Ortaç. Mekan çıkışında yürümekte zorlandı. Bir arkadaşının kolunda güçlükle geldi muhabirlerin yanına.
Efendim iyi akşamlar dileyelim Serdar Bey.
Geldim, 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 geldim.
Nasılsın Serdar abiciğim? Çıkalım şöyle.
Şükür, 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 şükür.
Merhaba der demez bombalar patlamaya başladı ardı ardına.
Tekrardan sizi biriyle görür müyüz ya da evlenmeyi düşünüyor musunuz tekrar?
Sanmıyorum. Evlilik çok güzel bir şey ama sanmıyorum. Ben başaramadım.
8 yıllık eşi Chloe ile boşandıktan sonra maddi manevi zor günler geçirmişti Serdar Ortaç. Evliliğe dair en büyük pişmanlığı ise bir çocuğunun olmamasıydı.
Hep bir çocuk isteğiniz vardı. Bu özleminiz de aslında birazcık da içinizde ukde kaldı mı?
Olsa iyi olurdu.
Eski eşi ise Serdar Ortaç'a güvenmediği için çocuk yapmadığını açıklamıştı.
Yani annem çok genç bir yaşta doğurdu bana aslında. Ben de düşündüm ki ben de aynı şekilde genç bir anne olacağım. Normal. Ama güvenmedim. Ben hiçbir zaman hayatımda, evimde rahat hissetmedim.
Eski eşiyle ayrıldıktan sonra hiç görüşmese de neredeyse sosyal medyada yaptığı her canlı yayında hedefe Chloe'yi koydu Serdar Ortaç.
Erkekliğin şerefini mahvettiniz. Mahvettiniz erkekliğin şerefini.
Serdar Ortaç genel konuşuyordu ama aslında mesaj tek bir kişiyeydi.
Vermeyin oğlum şeyi. İpleri bu kadar vermeyin. Ayıp, yazık erkeklere. Aha ben verdim eski karıma bütün ipleri. Ne oldu?
Serdar Ortaç psikiyatriste gitmemek için yapıyormuş yayınları.
Çok sıkılıyorum evde. Açıyorum. Milletle dertleşiyorum. Rahatlıyorum sanki psikiyatrist gibi. Ya sanki onlar doktor, ben hastayım gibi. Derdimi anlatıyorum.
Fark ettiyseniz Serdar Ortaç yayın yaparken kendisine hediye yağıyor. Pek çok kişi geçimini bu şekilde sağlıyor. Peki Serdar Ortaç sosyal medyadan ne kadar kazanıyor?
Yani bana gelen jetonları millete geri atıyorum. Yani en azından ihtiyacı olana gidiyor.
Maddi kazanç için yapmıyorum diyorsunuz. Sadece keyif ve psikolojik tedavi almak için mi TikTok'tasınız efendim?
Yok.
Öyle diyebilir miyim?
Sıkıntıdan, evde sıkıntıdan. Tek başıma sıkıldığım için. Bir de benim aylık giderim zaten milyonlar. O yüzden Oradan ne gelse bana ne, ihtiyacı olana gitsin. Ben sıkıntıdan açıyorum, sıkılıyorum evde.
Aylık giderim milyonlar diyen Serdar Ortaç kumar borçlarını bitirince rahatlamış bir nebze.
Borçların çok yüklüydü ama hafifletebildiniz mi, bitirdiniz mi?
Bitti bitti. Borçları bitti bitti. Bitti.
Kumara tövbe etmiş ünlü şarkıcı.
Şimdi bir gün kazanıyorsun 10, ertesi gün veriyorsun 50. Ne işe yaradı? Yani sıtkım sıyrıldı.
Para biriktirmeye de başlamış ama kendisi için değil. Hatta öyle bir konuşuyor ki hayranları bu sözlere çok üzülecek.
Normal ecelle 10 sene, bir de hastalıkla. Hadi 15 olsun.
Allah uzun ömür versin efendim. Öyle gene de biçmeyelim biz ömürleri ama.
Vasiyetini de açıkladı Serdar Ortaç. Her şeyim çalışanlarıma kalacak dedi.
Çoluk çocuk yok. O yüzden çalışanlara vereceğim. Yani bir ev var zaten, onlar paylaşacak. O kadar.
Anlaşma yapıldı mı? Bu resmiyete döküldü mü efendim? Bir
Ben yazdım verdim. Onlar halleder.
Şef'in sevilen jürisi Danilo Şef Bursa'da bir restoran açtı. Festival gibi geçen açılışa MasterChef ekibi de katıldı.
Danilo Şef restoran açtı. Bursalılar akın etti. Mehmet Şef popstar gibi karşılandı. Hayranları tarafından kuşatıldı. MasterChef'e sevgi seli. MasterChef ekibi bu kez stüdyoda değil Bursa'da bir araya geldi. Buluşmanın amacı restoran açılışı. Ama bu kez öğrencilerden biri değil, Danilo Şef'in restoran açılışında bir araya geldiler. İlgisi oldukça fazlaydı. Bursalılar ekranlarda gördükleri şefleri, yarışmacıları canlı canlı görmek için açılışa adeta akın etti. Mehmet Şef popstar gibi karşılandı. Hayranlarıyla bol bol fotoğraf çektirdi. Sürpriz bir şekilde veda eden Metin, Bursalıların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Ve tabii Hasan, Sergen Tanya'da ilgi ve sevgiden nasiplerini aldılar. Şef her zamanki gibi oldukça sempatikti. O da bol bol fotoğraf çektirdi hayranlarıyla.
Bir izdiham yaşandı açılışta. Danilo Şef, Bursa Milletvekili Mustafa Varank ve konuklarıyla birlikte kesti açılış kurdelasını.
Yani iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Bursa olmak bir onurdur. Kendimi kültürden bir küçük parçasında burada sizinle paylaşmak istedim.
Başta da söyledik, yapımcılarıyla, şefleriyle, yarışmacılarıyla tam kadro açılıştaydı MasterChef ekibi. Ve Sergen tatlı standına kapattılar kendilerini. Birbirinden nefis İtalyan tatlılarını indirdiler mideye.
Abi tatlı yiyoruz.
Abi yenmez mi ya?
Bursa bakar mısın?
Yenmez mi abi? Şuna bakar mısın?
<laughs> Çok, çok fenalar onlar da var ya.
Dördüncü restoranını açtı Danilo Şef. Her zamankinden daha heyecanlıydı.
Böyle iki dostla birlikte olmak çok daha kolay çünkü aynı zamanda özgüven verici bir şey yani. Sadece Mehmet ve Somer değil, bütün TV8 ve Acun Medya ailesine yani bir destek oluyor.
Bir yandan MasterChef çekimleri, diğer yandan restoran hazırlıkları. Bursa ve İstanbul arasında mekik dokudu Danilo Şef.
İçinde valla yoruldum ama çok mutluyum yani.
Yemekleri, tatlıları, dekorasyonuyla tam bir İtalyan restoranı açtı Danilo Zanna.
Zaten Danilo Şef şu anda İtalyan mutfağının klasiklerini en iyi yapan şeflerden birisi. Kendi dokunuşları da var. Güzel bir mekan oldu. Ya Bursa'nın da aslında böyle bir restorana ihtiyacı vardı. Yani dekorasyonuyla, masadaki zeytinyağıyla, tabağıyla, çanağıyla sizi tam bir İtalyan klasiğine getiriyor. Biz herkesi bekliyoruz.
Somer Şef farklı bir noktaya dikkat çekti ve Danilo Şef'in kendilerine yol açtığını söyledi.
Vallahi Danilo bize de yol açıyor. Danilo restoran açıyor, arkasından biz açıyoruz. Genelde öyle gidiyor. 2 sene önce İzmir'i açtı. Çok başarılı oldu. Ondan cesaret aldık. Mehmet Şef gitti. Bodrum'u açtı. Şimdi ben İzmir'de bir şey açıyorum. Şimdi artık Danilo Bursa'nın kapılarını açtı bize. Biz de onun peşinden geleceğiz.
Her konuyla tek tek ilgilendi Danilo Şef ama açılışın özel konukları da vardı. Annesi ve oğlu Zeno ile özel olarak ilgilendi Danilo Şef. Kısa bir tanıtım turu yaptırdı onlara. Şef İtalyan, yemekler İtalyan ve tabii ki şarkılar da İtalyancaydı o gün. Konuklarının hem midelerini hem de kulaklarını düşünmüştü Danilo Şef.